İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Mimarlık Tezli Yüksek Lisans Programı, mimarlık alanında ulusal ve uluslararası arayışlara yön verecek, bilgi üretimine katılacak hem mimarlık disiplini dahilinde hem de disiplinler arası mesleki tartışmalarda yer alacak yüksek mimarlar yetiştirmeyi hedeflemektedir. Mimarlıkta doktora programı ise yalnızca belli bir konuda uzmanlaşmak için değil, aynı zamanda araştırma kültürüne sahip olarak akademik kariyere adım atmak üzere tasarlanmıştır. Her iki programın da eğitim dili Türkçedir. Mimarlık Tezli Yüksek Lisans programında zorunlu bilimsel araştırma yöntemleri ve seminer dersleriyle birlikte 8 ders tamamlandıktan sonra tez aşamasına geçilmektedir. Mimarlık Doktora programında ise yalnız seminer dersi zorunludur ve yine toplamda 8 dersin tamamlanması gerekmektedir. Sonrasında yeterlilik sınavı uygulanmakta ve ardından tez aşamasına geçilmektedir. Mimarlık disiplini kapsamında mimari tasarım, mimarlık tarihi ve kuramı, yapı bilgisi, fiziksel çevre kontrolü, restorasyon, sayısal tasarım, yapı üretimi, kentsel tasarım gibi farklı uzmanlık alanları mevcuttur. Alanında uzman tecrübeli kadromuzla tüm bu alanlardan farklı farklı dersler kapsamında akademik çalışmalar yürüterek ve tez aşamasında öğrencilerimizi hangi alanda daha başarılı olduklarının farkında olmalarını sağlayarak öğrencilerimizi destekliyoruz. Üniversitemiz lisans ve lisansüstü öğrencilerimizi akademik tez ve yayın çalışmalarında bilimsel araştırma projeleri kapsamında maddi ve manevi olarak desteklemektedir. Böylece öğrencilerimiz çalışmaları için uygun ortam ve şartları sağlayabilmektedir. Mimarlık, iç mimarlık, iç mimarlık ve çevre tasarımı, peyzaj mimarlığı, şehir ve bölge planlama, endüstri ürünleri tasarımı veya endüstriyel tasarım ile inşaat mühendisliği mezunları programlarımıza başvurabilmektedir. Çalışan öğrencilerimiz düşünülerek bazı dersleri akşam saatlerinde olacak şekilde planlanmış haftalık ders programlarımız öğrencilerimize kolaylık sağlamaktadır. Her iki programımızda da araştırma yöntemlerinin özümsenmesi, bilgiyi toplama, analiz etme, sentezleme ve sunma, akademik yayın ve tez çalışma sürecine hakim olmayı önemser. Derslerimizin ölçme ve değerlendirmesini de bu bağlamda geliştiriyoruz. Her dersi bir akademik yayın ile sonuçlandırarak bilime ve öğrencilerimizin akademik özgeçmişine katkıda bulunuyoruz. Öğrencilerimiz programı tamamladıklarında güncel sorunlara hakim, geleneklerini geleceğe aktarabilen, teknolojik gelişmelerin ışığında çözümler sunan, bilimsel bir çalışmayı baştan sona yürütebilecek, nitelikli uzman gereksinimini karşılayabilecek kazanımları elde etmiş oluyorlar. Mimarlığı daha iyi bir geleceğe taşımak adına hepinizi İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Mimarlık Tezli Yüksek Lisans ve Doktora programına bekliyoruz.